Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin sevilen dizisi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni fragman görüntüleri getirdim. İşte arkadaşlar, otuz yedinci bölümün fragmanı yayınlandı. Oldukça etkili bir fragman olan yeni bölüm fragmanı herkeste heyecan uyandırdı. Herkes cuma gününü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor oldu. Tabii ki herkes büyük bir sabırsızlıkla otuz yedinci bölümü bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.